Arkadaşlar merhabalar. Ee, nasılsınız? Ben iyiyim. Dediğim gibi falları arka arkaya yüklemeye devam ediyoruz. Bir yandan da bakıyoruz tabii ki. Ee, şu anda bugünkü falımızı Yay burcu. Yay burcu için içtik, kapattık. Şimdi ona bakacağız. Açalım. Sizi fazla bekletmeden, çok karamsar çıkmış yay burçları. Yüreğiniz biraz sıkılmış arkadaşlar. E, ferahlamaya ihtiyacınız var. İyi şeylere ihtiyacınız var bu aralar. E, bunları bekliyorsunuz. E, sıra sıra dağlar çıkmış. Bu dağların arkasında olmasını istediğiniz şeyler var. İstekleriniz var. E, bir mucize gerçekleşmesini istiyorsunuz. Bu mucizeyi bekliyorsunuz şu sıralar. E, bir tanesi oldu olacak gibi yolda bekliyor. Ee, diğer ikisi biraz sanki zamanı var. Çünkü geriye dönük bir tane e, artık koç mu diyeyim, boğa mı diyeyim, e, kuyruğu ters dönmüş. Yani size karşı öfkeli olan birisi var. Bu öfkesini size nasıl kusacağını şaşırmış. E, nasıl e, bir zarar versem diye düşünüyor. Fakat size bir noktada zarar vermiş aslında. Siz şunu, siz bunu şu anda bilmiyorsunuz ama size bir noktada zarar vermiş. Bunu da yakın zamanda öğreneceksiniz zaten. Bir işinizi yarım bırakmış ve bu kişi sayesinde olmuş o da. Bunu öğreneceksiniz. Zaten çok sinirleniyorsunuz, öfkeleniyorsunuz ve hakkınız da var. Zarar vermiş çünkü. Böyle pelerinle uçan, sanki sizi bütün kötülüklerden koruyan, tepenizde dolaşan birisi var. Kanatlarını germiş, size olan kötülükleri engellemeye çalışıyor. İki tane kısa kısa yollarınız var. Bu yollara giderken eliniz boş, dönerken de dolu geliyorsunuz arkadaşlar. Yalnız şurada bir noktaya dikkat ettim. E, sanki bir kadın var, onu böyle sırtından e, iteklemeye çalışıyorsunuz. Yani bir iş için, önemli bir şey için hadi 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 diye ısrar ediyorsunuz. Arkasında sanki böyle destekçi gibi. Çünkü bunun e, ona ihtiyacı var. Ona ihtiyacı var. Desteklenmeye ihtiyacı var ve siz de bunu yapıyorsunuz ama bu kişi sanki böyle istemeye istemeye gidiyormuş gibi. İtekleye kakaklaya. Küçük böyle e, sanki fasulyeye benzer bir şey var. Sanki böyle bir yatırım yapmışsınız da onun faydasını görecekmişsiniz gibi. Bu bankayla alakalı bir şey. Sanki bir şey yapmışsınız, onun karşılığında oradan e, siz para alacakmışsınız gibi. Yani o yeşermiş, şu anda büyümek üzere. Ve buna çok mutlu olacaksınız.
Ağız ağza sürekli birilerinle bir konuşmalarınız var. E, aileyle ilgili. Sürekli birileriyle farklı şeyleri konuşuyorsunuz. Ama aynı noktada buluşamıyorsunuz. Aynı noktada buluşamadığınız zaman da sesler yükseliyor o ortamlarda. Çünkü çözüm yolu bulmaya çalışıyorsunuz. Bulmak zorundasınız da. Bunu hissediyorsunuz kendinizde. Çünkü sizin üzerinizde olan büyük bir sorumluluk var. Büyük bir yük var. E, ve bunları yerine getirmek istiyorsunuz. Ama yardımcı e, oluyorsunuz fakat yardımcı olmalarını da istiyorsunuz bir yandan. Bir geyik çıkmış arkadaşlar. Bu geyiğin üstünde de siz varsınız. Ve tepenizde de e, fes gibi bir şey var. E, bir konuyla ilgili çok dua ediyorsunuz. Siz ediyorsunuz. Yatarken özellikle. Olmasını istediğiniz çok önemli bir şey var. Allah'tan sadece bunu istiyorsunuz bu aralar. Onun gerçekleşmesi için birazcık zaman var ama geyik yola çıkmış ve geyik falda çok iyidir. Görmek çok iyidir arkadaşlar. Kapalı bir kutu çıkmış. Bu kapalı kutunun içinde bir kalp var arkadaşlar. Sanki birisine böyle açılmak istiyor musunuz da açılamıyor musunuz gibi. Sanki karşı taraftan böyle en ufacık bir şey bekliyor musunuz gibi bir his oluştu içimde. Ee, size zaten o kişiye bitiyor verse siz hemen açılacaksınız. O da biraz çekimser duruyor. O çekimser durduğu için de siz kendinizi geri plana atıyorsunuz. Bunun için. Kucağında bebeği olan bir kadın e, çıkmış. Bunun arkası da önü de çok sıkıntılı. Sanki böyle ayrılığın eşiğinde gibi ya da ayrılmak üzere ya da annesinin babasının evine dönmek üzere. Bunun tamamen sizinle bir bağlantısı var. Yani aslında bu da onların olmasını istemiyor. Fakat artık bu, bu zorlanmış. Artık son noktaya gelmiş ve sabrı taşmış. Sizden yardım isteyecek bu konuyla ilgili. Ve e, aslında hani olmaması gereken bir şey. Çünkü kucağındaki bebek çok küçük. Ama artık son noktaya geldiği için, yapacak bir şey olmadığı için bir geriye dönüş var. O kişiyle ilgili bir geriye dönüş var. Kahvemizin, fincanımızın içi bu kadar. Şimdi bir de tabağımıza bakalım arkadaşlar. Sıkıntılarınızı atmak için çaba sarf ediyorsunuz. Bu çabalarınızın karşılığını da göreceksiniz arkadaşlar. Hanenizin içinde temiz temiz gözyaşları var. Ufak tefek sıkıntılar dışında arka arkaya gelen temiz haberleriniz var. Ee, yalnız bu çalışanlar için patronlarınızla ilgili sıkıntılarınız var. İş yerinizdeki arkadaşlarınız e, patronunuza göre biraz daha iyi. Fakat patronunuz otoriter, e, patavatsız, hiç konuşmasını bilmeyen, dangadak böyle bir laf söyleyip sizin canınızı sıkan bir insan.
Ee, ve bundan çok hoşlanıyor. İnsanları aşağılamayı çok çok hoşlanıyor. Ve siz bundan çok rahatsızlık duyuyorsunuz. Ama bu insanın huyu bu. Değişmez. Size nasılsa diğer arkadaşlarınızda da aynı şekilde bence. Ee, zaten iyi bir iş bulduğunuz zaman da bu işte kalacağınızı düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü bir ayrılık gibi bir şey var iş yerinizde. İnşallah daha iyi bir mevkide, daha güzel bir iş yerinde size saygı duyan bir patronla çalışma fırsatı bulursunuz diyorum. Ve falımız bu kadar arkadaşlar. Ee, abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü abone oldukça e, büyümeliyiz. Büyüdükçe de falların devamı gelmeli. Çünkü aynı noktada kaldığımız zaman e, fal bakmanın da bir anlamı yok. Yani herhangi bir şey yapmanın da anlamı yok. Bu yüzden ben sizden abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Hepinizi selamlıyorum, öpüyorum. Sevgiyle kalın diyorum. Hoşça kalın.